Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu video ne zaman çekildi? Söylemem. Söylemem bak. Söylemem. <clears throat> Bu videoyu birkaç ay sonra yayınlayacağım muhtemelen. Şaka şaka. Bu video kaç? 24 Ekim'e ait bir video. 25 Ekim, 24 Ekim'de de yayınlayabilirim. Size iki üç şey göstermek istedim. Sürekli şu grave digging'i yapıp ekrana koyarım ben zaten editlerken. O grave digging event'ten şu bak şuradaki zombi elinden bir sürü toplarsanız bayağı kolay şey yapabiliyorsunuz. Yani çok kolay oluyor. Ve eğer bunu Grandmaster ve Master Sprinkler ile birleştirip böyle büyütürseniz bilgisayar için Shift Lock kullanarak D'ye basarak yapabiliyorsunuz. Başka. Heh. Size bir sürü kendi flower falan ekmenizi öneriyorum. Ve takasta da Red Panda, Golden Rose, Hummingbird ve Mallard almanızı öneriyorum. Bir de Chinchilla. Öyle yani. Çünkü Golden Egg Seed kasmanız da önemli. Çünkü bu Head Circle için kullanması en kolay şey. Ondan sonra bir tane şey yapmayı düşünüyorum. Seri yapmayı düşünüyorum. Modlu Minecraft serisi gibi. Sizin mod önerilerinizi bekliyorum. Hayır, yanlışlıkla topladım. Neyse, yaptıktan sonra şey yapabilirsin. Ya diyemiyorum sürekli, neden ı deyip duruyorum. Nedense ı deyip duruyorum. Videolar gelecek. Gelecek ama çok geç gelebilir. Bunu söylemek istiyorum. Yani her 6 aya, 7 aya bir falan gelebilir ya da bir aya, 2 aya falan. Bunu söylemek için bu videoyu çekiyorum. Ha, şöyle bir bilgi vereyim. Bir saniye. Aa, Coco Mango görmemiştim lan. Nyam nyam. Oha! Dur lan. Golden Rose yaptırıyor ya, çok iyi. Bir. Bir saniye arkadaşlar.
Birisi aşırı küçük, birisi daha büyük. Hadi bakalım. Git bakalım. Hadi bakalım. Hayır ya, küçük. Neyse. Bu Golden Egg'den kasmak istiyorsanız sadece Chinchilla, Golden Goose alın. Hummingbird da alın bir de. Ama Hummingbird'ü çıkartın. Chinchilla'nın özelliği olunca Golden Goose'u üçleri şeyi yapacak. Ya da direkt böyle sabaha kadar AFK bıraksanız da olur. 3 dakika beklememiz gerekecek. Size şöyle bir duyurum var. Heh, geldi bir tane. Bu PES kolay için Sugar Apple'lardan bir sürü ekin. Ve size önerim, sakın ve sakın Firefly satmayın. İleride çok değerlenecek. Bu benim yan hesabım. <clears throat> Gerçek hesabıma bir tane pislik yüzünden ban yedim. Pislik kuzenim. Onun yüzünden ban yedim. Öyle. 2-3 ek bilgi daha vereceğim. Size önerim, Seed Shop'a gelip sabaha kadar Great Pumpkin almasını sağlamanız. Limited çünkü bu. İleride gideceği için, Halloween update gideceği zaman bu da gidecek. O zaman demeyin hiç. Sonra osuruk mosuruk demeyin. Çünkü gerçekten aşırı önemli. Gerçekten iyi fiyatı var. Bu kadar söyleyeceklerim. Tekrar söylüyorum. Minecraft serisi gelecek. İstiyorsanız yazabilirsiniz. Mod önerileri de. Öyle, hadi bakalım, görüşürüz bakalım.